Yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Robux eşyaları bedava almayı göstereceğim size. Söz vermiştim arkadaşlar ve YouTube'daki shortum bayağı bir 47 görüntüleme olmuş. <laughs> Ben 20 görüntüleme istemiştim. O yüzden çekmeye karar verdim. Şimdi arkadaşlar, Roblox'a gideceğiz. Ben gireyim hemen. Şimdi arkadaşlar, bu Roblox'a ait bir şey değil arkadaşlar. Bu marketteki bir alete bağlı. O aletin ismi Google Play kodu. A. Google Play kodu arkadaşlar. O Google Play kodunu markete gidip alacaksınız arkadaşlar. Zaten Roblox'ta bazı oyunlarda bir sürü ücretsiz şey verebiliyor. Ben bunların kim yaptı bunu? <laughs> Kim yaptı? Neyse arkadaşlar. Ben bir şunu neyse. Arkadaşlar şimdi birinci olarak Roblox'taki ücretsiz eşyalar almak için markete gidip bir tane Google Play kodu almanız lazım. O kasada oluyor genelde. BİM'de, aynen BİM'de, BİM, A101. BİM ve A101'de oluyor arkadaşlar. Ya da Roblox'a çok güzel saçlar falan geldi. Size bunları göstermek istiyorum ve arkadaşlar bu video eğer 10 aslında bu video 10 görüntüleme olursa sürpriz bir kişiye Robux vermek istiyorum. Hem de 100. Ama şanslı bir kişiye. Hatta ben 3 kişiye bile değil. <laughs> Ne kadar varsa o 10 kişiye. Ne kadar görüntüleme olursa o kişilere Robux vereceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar shop'a gidiyoruz. Shop'ta şöyle clothing. Bir dakika. Ben bir arayayım. Buraya free yazıyoruz arkadaşlar. Free. Free. Bakın arkadaşlar. İşte Ponytail Red, Server Black, Strike Banks, işte bilmem ne. Bir sürü şey var arkadaşlar. Bakın hepsi yeni. Arkadaşlar bir de short da geldi. Short. Short <laughs> demiyorum arkadaşlar. Short. Yazda giydiğimiz eşya. <laughs> Bak buraya free. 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 Arkadaşlar short geldi. Şöyle göstereyim. Nerede? Bakın. Short.
Ama bende görünmüyor. Ben R6'yım. R6'yı da yapmak isteyenler buraya gelip yapabilir. Ben yapmayacağım. Arkadaşlar, ben açıklamaya yazacağım zaten. Bakın, markete gidiyoruz. Siz not alın arkadaşlar. Markete gidiyoruz. Bekliyorum. Marketten kasada Google Play kodunu alıyoruz. Bunu bir not edin arkadaşlar. Açıklamaya yazacağım. Bir de arkadaşlar, bir sürü eventlerden de alabiliyoruz. Örneğin ben <laughs> dönüp duruyorum. Örneğin adı neydi? İşte Alo Yoga. Alo Yoga. Alo Yoga. Mesela Alo Yoga'da çok güzel şeyler var arkadaşlar. Ceket var. İşte Alo Alo diye bir <laughs> kıyafet var. İşte kızlar göre şeyler var. Skip intro diyoruz. Şimdi arkadaşlar, burada yapacaklarımızı göstereceğim. Göstereceğim. Oo, bu arada yeni itemler gelmiş. Şimdi arkadaşlar. Oy! Yeni şeyler gelmiş. Bakın arkadaşlar. Bunları almamız için günde bir kere yapmamız lazım bunları. Günde bir kere yapmamız lazım. İlk önce birinci olarak yapmamız gereken şurada Alo yazan bir yer var. Alo yazan yerden böyle gidiyoruz. Orada bir bak. Örneğin Grab Mat. Bakın, şu an itemimizi aldık arkadaşlar. Bir sürü item var. Sarı, mavi, siyah. Bir sürü renk var arkadaşlar. Bakın, böyle böyle şeyler var. Peki abi, ben kıyafetleri nasıl alacağım dersiniz. Şimdi gelin. Geliyoruz. Ya <laughs> siyah kesin ha. Allah'ım. Şimdi arkadaşlar, buraya geleceğiz. Geldik. Ha, Begin Meditation diye bir şey yazıyor. Ona basıyoruz. Şimdi buradan hangi dakika olmasını ayarlıyorsunuz. Sonra Begin'e basıyorsunuz. Ben size göstereceğim arkadaşlar. Bakın, burada bir şeyler anlatıyor. Siz bunları <laughs> dinlemeseniz de olur. Ben bunu söylerken ben ne yaptım biliyor musunuz arkadaşlar?
Let's start by finding a comfortable seat and taking a deep breath in.
Gittim, dans müziği açtım. Dans ettim arkadaşlar. Sonra bir baktım dolmuş.
Count to six as you inhale and allow the belly and chest to expand.
Zaten bir dakikaya doluyor arkadaşlar. Bir dakikaya dolacak. Şimdi ben bekliyorum.
Pause for a moment and slowly begin to release the breath through the nose.
Burnunu
Notice how the belly and chest slowly collapse as you gently breathe out.
anlamıyorum ya. Anlamıyorum. <laughs> İngilizce dersine çok girmiyorum arkadaşlar.
When you're ready, begin to breathe in deeply on the count of 6 and gently let the breath flow through the nostrils as you exhale.
İngilizce dersini çok dinlemedim. <sighs> Olmuyor. Şunun gıcık sesini bir kapatayım ben.
One more time.
Bir dakika, bu benim sesimi mi kaydediyor?
Deep breath in.
Oy. Neyse.
When you're ready, slowly breathing out.
Seven and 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 Thank you for watching today.
Thank you for sharing your practice with me today. I hope you're feeling more connected to the present moment.
I hope you feeling more connected the present moment. Şimdi arkadaşlar bitti, bakın. Alo yazan kıyafetimizi aldık. Şimdi onu göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar, Robux'ları da almak için şöyle bir şey var. Arkadaşlar, açıklama yazacağım. Markete gidiyoruz. Market, bak market anladınız mı? Bilmiyorum arkadaşlar. Markete gidiyoruz. Kasiyere şey yazıyoruz. Ay, yazıyoruz diyorum ya. Aa, arkadaşlar kasiyere adı neydi? Kasiyere Google Play kodu almak istiyoruz deyin arkadaşlar. Sonra o size verecek arkadaşlar Google Play kodunu. Bakın. Bence güzel gayet. Gayet güzel değil mi? Heh, beyaz. Bende de bir sürü kıyafet var ya. 1000 tane kıyafet var en az. Aksesuarlardan da bir sürü şey aldık. Bakın şöyle. Gerçekten güzel. Arkadaşlar, ben size bildiklerimi göstereceğim. Bir de şey var. Yeni event geldi. Burrito Patla. İşte arkadaşlar böyle bir oyun. Ben burada ne yapacağım hiç bilmiyorum. Ama sizin için göstereceğim. Şimdi arkadaşlar Robux eşyalar bedava alma içine gelelim. Markete gitmek istemeyenler için göstereceğim. Şimdi arkadaşlar tamamen Robux veren bir oyun biliyorum. Şimdi adı neydi ya? Bir dakika. Trade mi yazsam?
Trade. Trafe yazdım. Trafik diyecek şimdi ya. Trafe. Trade. Trade. Arkadaşlar çıkmıyor ama Robux veren oyunlar. İşte. Uhuy. İşte resim yapma oyununda mesela çok para kazanabiliyorsunuz. Resim yaparak Robux kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Gayet bence güzel bir oyun. İşte arkadaşlar Robux veren admin biliyorum arkadaşlar. Robux veren admin. Onun ismi Roblox. Roblox. Normal Roblox yazacağız. Şimdi burada çakmaları var arkadaşlar ama doğrusu bu. İlk başta çıkan ve premium üyesi olan bu. Şimdi bu adam bize Robux verecek arkadaşlar. Bu Robux veren oyunu da bakın bir sürü şey var. Ve ben buna da istek atayım. Hiç arkadaşı yok zaten arkadaşlar. Şimdi bakın. Bu Robux veren bir oyun. Bildiğime göre. Bir yerden öğrenmiştim. Aa, kilitli arkadaşlar. Çünkü milyonlarca Robux veriyor arkadaşlar bu. Bu gizli bir bilgi. Ben bunu bir yerden öğrenmiştim. Bir de Builderman var işte, inşaatçı. Builderman. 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 Builderman ya. Heh. İnşaatçılar. Bu Builderman olamaz. Çünkü premium üyesi değil. Sen premium üyesi misin? Değil. Gerçek Buildermans burada. Ha, buradan daha güzel bulabilirim. <laughs> Create'e bakacağım. Builderman. Hadi hadi hadi. İşte bu arkadaşlar. Bu bir admin. Hatta Roblox'u kuran kişi bu. Şimdi arkadaşlar bunun üzerindeki kıyafeti almak için buna basıyoruz.
Gördüğünüz gibi 5 Robux. Bakın 1 Belox. 1 Belox'a bak istiyoruz. Bakın. Aa, şimdi home diyoruz. Ev diyoruz. Bakın arkadaşlar, bizi buraya atıyor. Şimdi burada oyun kısmına geleceğiz. Ama oyun yok burada. Bir dakika. Arkadaşlar işte böyle markete gidiyoruz. Oradan Google Play kodu alacağız arkadaşlar. Açıklamaya mutlaka bakmalısınız. Yani ben böyle aldım arkadaşlar Robux'u. Yalan falan yok. Yemin edebilirim. Ben Robux'u böyle aldım arkadaşlar. Ben Robux'u böyle aldım. Hatta bir tane almak istiyorum. Ama hiç yok ya. Şimdi arkadaşlar buna basıyoruz. Şimdi arkadaşlar Google, bak bende Google Play kodu yok. Şimdi arkadaşlar 80 basıyoruz. Ya da aynen 80 basın. 25 TL'lik olanlardan da işte burada ne yazıyorsa arkadaşlar 400'ü de alabilirsiniz. Aha. Ben 80 alacağım. Şimdi arkadaşlar buraya bastık. Örneğin herhangi bir tanesini seçin. Burada kodu kullan yazıyor. Kodu kullan basıyoruz. Google Play kodundaki kodu buraya yazacağız arkadaşlar. Şimdi en ucuzu 25 TL'lik olan ve 80'li de bir tane 25 TL'lik olanı alabiliyoruz arkadaşlar. Onun dışında ben bir tane TL'lik bilmiyorum. Bakın arkadaşlar nasıl alacağımızı zaten gösterdim. Ama bu rastgele bir şey değil. Mesela 400 kaç bakiye istiyormuş? 84. 84. 84 bakiye alıyoruz. İşte 80. Oy, bu bayağımış. Burada star kod yazıyor. Buraya pembiş yazacağım ben. Pembiş. Bu bir promosyon kodu diye biliyorum. Aa, kendi adımı yazacağım. Arkadaşlar beni istek atmak isteyen adımı yazıyorum. Arkadaşlar Edgar büyük harflerle. Edgar çizgi G S J G benim adım. Adımı yazdım. Ah, neyse arkadaşlar. Bugünlük video bu kadardı. Zaten ben açıklamaya yazacağım.
Ve başa da yazacağım arkadaşlar. Açıklamaya yazacağım ben bunu. <coughs> YouTube için çok emek veriyorum. Like atmasanız da olur. Umurumda bile değil like benim. <laughs> Yani ben sizi eğlendirmek için böyle YouTube kanalı açtım. Ve arkadaşlar 666 numarasını da arayabilirsiniz. Bir şey yok arkadaşlar. Ben diğerki videoda arayacağım. Hiçbir şey yok arkadaşlar. Oradaki insanlar sırf para kazanmak için böyle şeyler yapıyorlar. Siz onları takmayın arkadaşlar. Bunların hepsi yalan. Bir kere şeytan insan mı da telefon numarası olur arkadaşlar? He? Yani bu kadar saçma bir şey. İnanmanıza gerek yok. Eğer gerçek diyorsanız da hiç aklınıza öyle şeyler getirmeyin. Korkmayın arkadaşlar. Mesela ben YouTube'da bir şey gördüm. Akşama kadar uyuyamadım. Akşam da uyuyamadım. Ve sandım ki bu tür şeyler arkadaşlar sırf para kazanılsın diye, izlensin diye, like atılsın diye yapılmış şeyler arkadaşlar. Yani siz bunlara inanmayın. Rahat kalın, hoşça kalın. İyi günler. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.